Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Tower of Hell'de top bitirmeye çalışacağız yani öyle işte. Ben normalde de oynuyorum bu oyunu. Girelim şimdi. Girdik. Bu tarz Tower videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Geçelim. Zor geldi bu sefer. Öldük. Ben bu oyunda noob'um zaten. İyi oynayamıyorum çok. Sadece bir kere top bitirdim. O da Noob Towers'ta. Geçelim şimdi. Şansım ya. Çok noob oynuyorum. Tamam. Şimdi geçiyoruz. Ah. Şöyle yapmamız lazım. Ya o son anda ya. Diğer videoda para tarzı yaparız belki. Şu bitsin de tek isteğim bu, diğer tarzlarda nasıl olacak? Of, düştüm. Kötü oynuyorum zaten demiştim. Ne kadar noob'um ya. Neyse. Hadi. Hadi. Hah, geçtik sonunda. Aa, bir de burası var. Ne kadar kötü ya. Şimdi buradan nereye geçiyoruz? Şuraya. Tamam, ben şurayı tercih edeyim. Ya buradan düşersem ciddiyim, çok üzülürüm. Tamam, buraya geçtik şimdi. Evet, mora geçtik. Şuradan mı devam etsem de? Bence buradan. Çünkü ben hani burada olursa daha iyiyim, böyle olursa. Çünkü diğer şekilde ölme riskimiz daha fazla. Burada düşebiliyoruz en fazla. 8 saniye. Mor yeri geçtik. Şu anda ikinciyim en iyi. Zaten bitecek az sonra. Evet. Geldik, zaten bitecek, 10 saniyemiz falan kaldı.
Zaten tam başladı. Tamam. Şimdi inşallah iyi yapacağız. Daha baştan noobladım ya. Direkt şuraya atlasam daha mantıklı değil mi? Heh, atladım. Tamam. Geçelim. Tamam. Of ya, çok iğrenç bir durum bu ya. Oh, geçtim. Ama bir de video çekme tedirginliğiyle çok iyi yapamıyorum. Bir yandan da konuşuyorum. Hadi. Bam. Hadi. Yaptık be. Hadi. Ha, şimdi neresi burası? Değişik bir şeymiş. Yeni şeyler de gelmiş. Yeni bölümler falan. Baktım. Böyle geriye gitme falan şeyleri var. Onlar da güzel olmuş. Düşüyorduk. Direkt risk atmadan buraya gelelim. Tamam. Geldik. Of ya. Düştük ya en tepeden. Ama iyi bir yandan da. Bir dakikada neredeyse bitirecektik yani. 2 dakika kalmış. Dur, direkt şuraya mı? Dur şuraya, tamam. Ama yine de moralimi çok bozmuyoruz. İnşallah geri geliriz oralara. Ama geri nasıl geleceğim yani, çok ilerlemiştim. Ama bakacağız. Evet. Hadi. Yes, yaptık. Tamam. Hadi. Hayır ya, of ya. Tam zıplayacaktım ya. Of. Şansım çok kötü ya. Hem de iyi oynayamıyorum demiştim zaten. Neyse şimdi gidiyoruz. Üf, ciddiyim, çok kötü yapmaya başladım. Evet, şimdi geçiyoruz buraları.
I come there.
Evet. Evet. Evet, geçiyoruz buraya. Çok geriledim. Evet. Evet. Gidiyoruz. 2x oldu. Ya. Moralim bozuldu. Bir yandan da sinirleniyorum. Çünkü çok sinir edici bir oyun. Neyse, kalan 3 dakikamızda da bir şey yapmaya çalışacağız artık. Adam gaza geldim. Şimdi yapmayı umutluyorum. Of ya, moralim bozulmaya başladı ya. Ciddiyim, bir tower daha yapacağım. Sinirim bozuldu. Şuna baksanıza. Normalde geçtiğim yerleri video heyecanıyla yapamıyorum. Geçtik. Tamam, geldik her zamanki yerimize. Bir dakika kalmış zaten, ne anlamı kaldı ki? Bari buraya geçeyim ya. Uf. Bazen çok takılıyorum. Yes be, tamam geldik şuraya. Hemen hızlıca hızlıca geçelim. Buraya. Hadi. 57 saniye kaldı. 56. 55. Tamam, geldik, of ya. Neyse, zaten tower bitti. Diğer tower'ın tamamını size çeker miyim bilmiyorum. Çünkü video çok uzun sürüyor diğer şekilde. Tamam, geçelim şimdi buraya. Of ya. Bunda hiç iddialı değilim. Ben de Pro Towers çekeceğim. Ya da yok. Neyse, videoyu bitirelim. Bugün Tower of Hell oynadık. Daha fazla Tower of istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı.
Ve bildirimleri açmayı. Oha, geçiyorum ilk defa. Burayı da geçersem çok iyi olur. Bir. Ya neyse hadi. Bay bay arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum burada. Bay bay.